Olduğumu, tam hiç olduğumu anladın mı? İşte oruç bu. İşte namaz bu. İşte hac bu. Giyiyorsun ihramı. Ya Rabbi senden başka hiçbir şey yok. Her şey oldu olmuş. Mesela namazı tarif ediyor bir yerde. Namaz diyor. Allahu Ekber diyelim. Bak iki. Allahu Ekber. Elimizi de böyle atıyoruz ya. İki cihandan geçip. Cennette. Bak bir cümle şöyle. Dünyanın bin sene kral gibi mesudane hayatı cennetin bir saati değilmiş. Misaller böyle geçiyor. Dünyada bin sene kral gibi yaşa, bir saat cennet değilmiş. Cennette bin sene yaşa, bir saat Cenab-ı Allah'ı görmek değilmiş. Cennette Cemalullah'ı göreceğin zaman öyle hurilerden, kılmanlardan, saraylardan, köşklerden Allah'ı görünce seksen sene aklına gelmeyecekmiş. seksen sene. Öyle bir Allah, Allah, Cemalullah görünce. Şimdi böyle bir Cemalullah'ın böyle görebilmenin şartı iki cihandan geçmek. Bak dünyadan da geçecek, cennetten de geçecek. Böyle elini atıyorsun ya. Allahu Ekber. İki cihandan geçip. Kaydı maddiyattan tecerrüt edip maddeden sıyrılacaksın. Öyle sen hala cennette köşk möşk arıyorsun ha, huri gılman filan arıyorsun ha. Bu kafayla sen biraz zor Cenab-ı Allah'ı görürsen bu kafadan iki cihandan geçmen lazım. At şöyle geri at. Bütün kaydı maddiyattan tecerrüt edip bir mertebe külli ubudiyete veya küllinin bir gölgesine, bir de ibadet ederken kendi namına değil, demin dediğimiz gibi bütün kainatları, bütün varlık alemleri huzurunda arkamda safladım, bütün onların namına Elhamdülillahi Rabbil Alemin demek böyle. Yani öyle bir mertebe külli ubudiyete veya küllinin bir gölgesine merteben kadar çıkabilmekmiş. Namaz kılmak bu. Allah'ın huzurunda her şeyle, niyeten veya manen veya hayalen yapabildiğin kadar hangisini yapabiliyorsan. Hiçbir şey yapamıyorsan hayalen, niyeten. Ya Rabbi sen niyet bozmuyor. Dünya para hiçbir şey değeri yok ya Rabbi, sensin her şeyleri yapan. İşte bunu anlamanın yolu namaz kılmak. Namaz kıl, anlamanın yolu hacca gitmek. Hiç anlaş. Anlamanın yolu zekat vermek. Ya Rabbi mal verirsen ne kadar ver desen ver. Canımı istiyorsan canımı vereyim. Malın kırkta bir diyorsun, kırkta birini vereyim. Anlamanın yolu oruç tutmak. En güzeli oruç ama Ayşe herhalde iyice kulaklara düşüyor. İftar vakti iyice takatın kalmıyor. Onu anladım değil mi? Hür değil, absin. Emir olmazsa bir suya elini uzatamazsın. İşte bitti. Bu manayı anlamak, Allah'ı anlamak. Allah'ı anlamak, kendinin hiç olduğunu anlamak. İşte bunları tamamlayınca Allah da inşallah rızasına nail eder. Layıkıyla oruç tutmayı nasip etsin inşallah yani.
Ve bu manalar anlanıldığı zaman mesela geçen birisi bizi geldi bir tanesi. Biraz da dengesiz. İmam Hatip öğretmen bir başka bir vilayette. Bizim Afyonluymuş, geldi. Hocam diyor benim kalp otomatiğe geçti diyor. otuz bin çekiyorum diyor. Tak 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 tak. Namaz kılmaya falan o kadar çok ihtiyaç yok diyor falan. Böyle biraz şey etmiş, biraz karıştırmış gariban da. Neyse. Dedim ki hakikaten bu adam çok dört dörtlük bir adam olsun böyle. otuz bin çeksin. Ya otuz bin zikir çekmeyle otuz bin çok az sayı ki. Abdülkadir Geylani Hazretleri gibi. Ondan sonra Seyyid Ahmed Bedevi gibi. Ahmed Rufai gibi. doksan dokuz tane tesbihe bedel diyor Risale'de bir cümle geçiyor. doksan dokuz tane tesbihe bedel, doksan dokuz Esma-i İlahiye'nin tecellilerini doksan dokuz alemlerde her birinin zerrelerini, zerratını tesbih taneleri olarak çekiyor. Yani bir kere Subhanallah dediği zaman bütün kainatlar kadar Subhanallah demiş oluyor. Sen o sevabı alabilmek için kalp otomatiğe değil matematiğe geçse, trilyonlarca sene ömrün olsa, trilyonlarca sene zikir çeksen, Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin bir kere Subhanallah dediğin sevabını alamazsın. O öyle bir yer. İşte yani derinleşmek, sayıda değil de manada derinleşmek. Kiloda değil de, hocam sizin kaç cemaatiniz var? Abi sen bizim cemaatimiz ne için? Benim on kamyon toprağım var, ağabeyin bir kilo altını var. Ne için sen benim? Benim cemaatin kaliteli olup olmadığını söyle bana. Benim on kamyon cemaatim var. Ne için sen benim o? Ne için sen benim cemaatimi? on kamyon <laughs> yüz liraya satamıyorum ben. Ne için sen beni? Sırtıma yük oluyorlar. Ben talep ediyorum ki hocam diyor bize burs bulmuyorsunuz diyor. Eee hadi bulalım. Hocam diyor ondan okulu bitiriyor. Hocam bize iş bulmuyorsunuz diyor. Hadi onu da buluverelim. Hocam bize eş bulmuyor. İyi lan buldum cemaat sağ ol. İnek gibi sağıp duruyor bizi. Lan biz bir sen taşıdan ne zaman taşıyacaksın bizi lan sen? Yani böyle niçin ben öyle cemaati benim sırtıma binmiş inmiyor sırtımdan. Öylesiye kadar bana yük. Hocam benim şu işimi gör. Hocam benim işimi. Lan sen mi gör lan sen bir şey yap lan. Hocam hiçbir şeyim yok ama şu cemaate bir suları döndü lan değil mi mesela yani. Neyse çok konuştuk. Hakkınızı helal edin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. Rıza lillahi Fatiha.